İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Sebe suresi üçüncü bölüm onuncu ayet meal ve tefsirleriyle devam edeceğiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. onuncu ayet. Andolsun biz Davud'a tarafımızdan müstesna bir lütufta bulunduk. Ey dağlar, onunla birlikte tesbih edin ve ey kuşlar siz de dedik. Ve onun için demiri yumuşattık. Azim olan Allah doğru söyledi. onuncu ayetin tefsiri. Hazreti Davud İsrailoğullarına gönderilmiş olan Kur'an-ı Kerim'de ve kitabı mukaddeste hakkında geniş bilgi verilen peygamberlerdendir. Bakara suresi iki yüz elli bir, Neml suresi on beşte oralarda da bilgi verilmiştir. Bazı müfessirler bu müteakip ayetlerde Davud ve Süleyman'dan söz edilmesi ile önceki ayetin sonunda geçen Allah'a yönelen kul anlamındaki münib kelimesinin kullanılmış olması arasında şöyle bir bağ kurmuşlardır. Cenab-ı Allah başka ayetlerde tövbe ve ihlas ile Allah'a yönelmek söz konusu olduğunda bu erdemin iki güzel örneği de bu iki peygamberdedir. Bu ayette fadıl kelimesiyle ifade edilen ve Davud'a verildiği bildirilen müstesna lütufun ne olduğuna ilişkin belli başlı yorumlar şunlardır. Peygamberlik, hükümdarlık, Zebur isimli kutsal kitap, ilim, adaletle hükmetme yeteneği, savaşta üstün cesaret, güç, kuvvet, bol nimet, güzel ses, sağlıklı uzun ömür, insanların işlerini düzeltme ve aralarını bulma mahareti, dağları etkileme veya buyruğuna alma kudreti, özel zırhlar ihmal etme becerisi ve bu sayede başkalarına muhtaç olmadan geçimini sağlayabilmesi. Bu kelimeye müstesna üstün nitelemesi eklemeden ayetin ilk cümlesini andolsun biz Davud'a bir lütufta bulunduk şeklinde çevirmek de mümkündür. Ayette emir kipiyle geçen evvebe fiili sözlükte dönme, döndürme, yürüme gibi manalara gelmektedir. Müfessirler genellikle sözlük anlamlarıyla da bağ kurarak burada tesbih etmenin kastedildiğini belirtirler.
Habeş dilinde bunun tesbih etme anlamına geldiği görüşünü İbni Atiye zayıf bulur. Tesbih Allah Teala'nın yüceliğini, onun her türlü noksanlıktan münezzeh olduğunu ifade etmek demektir. Bu da sözle veya hal ile olabilir. Dağların ve kuşların tesbih etme biçimi hakkında ise farklı yorumlar vardır. Bazı müfessirler bu farklılıklara, bu varlıklara kendilerine özgü tesbih ile Davud'a eşlik etmelerinin emredildiği kanaatindedirler. Diğer bir yoruma göre ise ayette Hazreti Davud'un kendini kullukta kusurlu bularak Allah'a yakarırken gür sesiyle dağı taşı inletmesine ve ahenkli terennümüne kuşların eşlik etmesine değinilmektedir. Elmalı bu ayet ve başka bazı deliller dikkate alındığında müzikinin İslam'da mutlak biçimde yasaklandığı düşüncesinin yanlış olduğunun anlaşılacağına dikkat çeker. Hazreti Davud'un sesinin bu tarzda makes bulunması, dağların ve kuşların onunla birlikte tesbih etmesi, ister akli ve ister tecrübe ölçüler içinde, ister bir mucize olarak açıklansın, ayetin mesajını şöyle özetlemek mümkündür. Hazreti Davud'un yakarışı öylesine içten ve güçlüydü ki, bu yüce Allah'ın hoşnutluğunu kazanmasına, onun dilemesiyle dağlar ve kuşlar üzerinde bile etki meydana getirmesine, kulluktaki samimiyet ve yürekten bağlılık konusunda insanlığa örnek gösterilmesi de vesile olmuştur. on birinci ayetin sonunda açıkça ifade edildiği üzere, bütün bu anlatımlardan çıkarılması istenen sonuç, kişinin ilahi kontrol altında bulunduğu bilincini koruyarak daima iyi ve yararlı işler yapma çabası içinde olması gereklidir. Onun için demiri yumuşattık ifadesi açıklanırken birçok tefsirde Allah'ın lütfuyla demirin Hazreti Davud'un elinde ateşte eritmeksizin mum veya çamur gibi oluverdiği ve çekiç gibi aletler kullanma ihtiyacı duymadan demire istediği biçimi verebildiği belirtilir. Kuşkusuz tabiat kanunlarında vazı olan yüce Allah dilediğine istediği kulları için olağan üstünlükler sağlayabilir. Dolayısıyla tefsirlerdeki bu ayrıntılar nakli delillerle bildirilmiş olsaydı bunları olduğu gibi kabul etmek gerekirdi. Fakat mütakip ayet dikkate incelendiğinde bu ifadenin Davud'u demiri işlemeye yöneltme, bu konuda ona yeterli bir güç ve özel bir maharet vermek anlamıyla açıklanması daha uygun görülmektedir. Sebe suresi üçüncü bölümümüzde tamamladık. dördüncü bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın.